Piss off, you goose cunt, go fuck yourself, mate.
Arkadaşlar merhaba, ben CapsLock TR kanalından Aksis. Bugün sizlere Delta Homes ve Startsearch virüsünden nasıl kurtulacağımızı göstereceğim. Şimdi ilk olarak tarayıcı virüsleri videomda yaptığım gibi Chrome'un eklentiler klasöründeki virüslü bağlantıları sileceğim. Virüslü eklentileri sileceğim. İlk olarak yapmamız gereken bilgisayarım, C, kullanıcılar ve benimki Windows 7, sizinki farklı bir şey olabilir. Bilgisayarınızın ismi olabilir. Kendi isminiz olabilir. Benimki V7, V7'ye giriyorum. Ardından hemen bu sol üst kısımdan düzenle kısmından klasör ve arama seçeneklerine gelip görünüm sekmesinden gizli dosya klasör ve sürücülerini göster seçeneğine basıp uygula tamam diyoruz. Benimki şu anda görünür durumda. Ardından AppData'ya giriyorum. Local, Google, Chrome, User Data, Default ve ardından Extension klasörü var. Bunun Türkçesi İngilizce, bunun Türkçesi eklenti demek. Bu klasöre giriyorum ve gördüğünüz gibi 3 tane şu an karşıma dosya çıktı. Bu bir tanesi şu an girdiğim dosya AdBlue'un. Bu diğerlerine bakalım hemen neymiş. Anlayabilecek miyiz? Evet, bu da Chrome'la alakalı bir şey. İkonuna bakalım. Belki ikonundan tanırız. Evet. Chrome'a eklediğim bir uygulamanın dosyası. Buna bakalım, bu neymiş? <clears throat> Evet, bu da bilmediğim bir eklenti. Bunu hiç görmedim. Virüs %90 ihtimalle bu. Hemen bunu hiç çekinmeden bu klasörden siliyorum. Diğerleri çünkü biri AdBlue'un, diğeri ise indirdiğim bir uygulamanın, yani Chrome üzerinden oynadığımız oyunlar falan, o tarz bir şey indirmiştim. Onun olduğu için ona dokunmayacağım. Bunlar dursun. Burayı kapatıyorum. Şimdi yapmamız gereken bir diğer seçenek var. Bunun öncesinde size Delta Homes şeyini göstereceğim. Evet, girdiğim gibi bir Google sayfası açılıyor. Bir de Delta Homes'ın ayrı bir arama motoru açılıyor. Önceden Delta Homes'ın burada da ayrı bir arama motoru vardı. Onu kullanıyordum. Şimdi Yandex'te kurulmuş.
Delta Homes hakkında da kısa bir bilgi verelim hemen. Delta Homes tarayıcı korsanıdır. Fakat diğer portalsepeti veya Netmahal olarak adlandırdığımız virüs gibi bilgisayarımızın performansını düşürmez. Sadece bir arama motoru olarak karşınıza çıkar sürekli. Ama kaldırma yolu çok basittir. Hani bilgisayarınıza bulaşmaz. Netmahal kadar tehlikeli bir virüs değildir. Hemen kaldırmaya geçelim. İlk olarak şuradan Chrome'un ayarlarına gireceğim. Önce şunları bir ayarlayalım. Hemen buradan ayarlar kısmına gelip şu başlangıçta kısmından belirli sayfa veya sayfaları aç diyor. Bu sayfaları ayarlaya gelelim hemen. Burada iki tane arama motoru var. Biri Startsearch, biri Delta Homes. Bunların ikisini de şöyle çarpıya basarak kapattım. Bir de şurayı seçtim. Belirli bir sayfayı veya sayfaları aç seçeneğine basıp burayı kapattım. Bu Delta Homes'ı da kapatabilirim. Hemen Chrome'a sağ tıkla, özellikler ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle büyütelim. Ama burası da büyümüyordu. Hedef kısmında normalde Chrome dosyalarından Chrome Exe seçilmesi gerekiyor. Ama virüs olduğu için gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru geldiğim zaman Delta Homes sekmesini, Delta Homes'ın açılmasını açılma komutu uygulamışlar. O yüzden biz Chrome'u açtığımız gibi direkt Delta Homes açılıyor. Hemen buradan en sağ tarafa doğru gelip böyle Chrome Exe'ye kadar sileceğiz. Nerede Chrome Exe? Evet, buradan Chrome Exe'nin sonunda tırnak işareti var. Tırnak işaretini silmiyoruz. Bu Delta Homes yazan kısma siliyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra Chrome açık değilmiş. Uygula ve ardından tamama basıyoruz. Şimdi hemen Chrome'a tekrar girelim. Evet, gördüğünüz gibi açtığımız gibi Google sayfası açıldı. Yani virüsten şu an tamamen kurtulduk. Şimdi bir de neden Google sayfası açıldı? Bunu Chrome ayarlarından yapmadıysanız Google Chrome'un kısa yolundan ayarlarını yapacaksınız. Özelliklere geliyorsunuz. Ve ardından bu tırnak işaretinden sonra buraya www.google.com yazıyorsunuz. Ve uygula tamama basıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra direkt açılış ekranınızda Google olarak gelecek veya herhangi bir istediğiniz Facebook'un açılmasını istiyorsunuz veya YouTube'un açılmasını istiyorsunuz. Buraya youtube.com yazacaksınız. Daha fazla videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.